Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Scratch ile e, basit uygulama yapmayı öğ- öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk başta en baştan başlayalım öğrenmeye. İlk başta karakterimiz eğer birkaç adım at- atmasını istiyorsak on adım git butonu alabiliriz. Ama basarsak sadece bunu, buna basarız. Yani buna bastığımızda çalışmaz. Bunu buna bastığımızda çalışması için olaylardan tıklandığında butonunu alıp buraya sürüklememiz lazım. Yani bastığımızda ba- şuraya bastığımızda birkaç adım gidecek. Ve bunu eğer sürekli yapmasını istiyorsak kontrollerden sürekli tekrarla butonunu alıyorum ve onun iç onun dışına, yani tıklandığında sürekli tekrarla ve on adım git. Yani sürekli tekrarın içine atacağız. Neden? Çünkü sürekli on adım atsın diye. Ve sürekli on adım atıyor. Ve kenara geldiğinde duruyor. Karakterimizi geri alalım. Eğer burada başka bir kostümümüz varsa eğer, mesela e, bunun iki tane kostümü var böyle. Bir bu var, bir bu var. Bunun için kostümün kostümü değiştir diyelim. Yani görünümden sonraki kostüm olarak hmm, sonraki kostüm olarak seçiyorum. Ve bunu sürekli yapmasını istiyorum. Ve bu şekilde yürüme efekti vermiş gibi olabiliriz. Başka bir husus, eğer e, bunu biz e, bilgisayarda yön tuşlarıyla yapacak yapmak istiyorsak bunları bir atalım. Olaylara geçelim hemen. Ve boşluk tuşuna basılınca butonunu alıyorum. Sonra harekete gidiyorum geri. Eğer şu an yukarı çıkmasını istiyorsak yukarı tuşunu seçiyoruz buradan. Eğer siz W ile yapmak istiyorsanız da W moduna W ile ilgili aşağı aşağıdan bulabilirsiniz. W'yu seçebilirsiniz. Ama ben yukarı butonunu seçeceğim. Ee, sonra e, bizim bir X ve Y konumumuz var. X yatayda, Y de dikeyde olarak şey yapar. E, Y yukarı, yani yukarı doğru gitmek istiyorsak Y'yi Y'yi artı olarak almamız lazım. Çünkü yukarısı artı, aşağısı eksi olarak e, uygulanıyor. Yani artı on olarak değiştirelim. Yukarı tuşa basıyorum ve yukarı doğru gidiyor. Eğer aşağı gitmesini istiyorsak yine aynı butonu alıyorum kontrollerden ve bunu her butonu yapmak istiyorsam, affedersin, olaylardan her butonu yapmak istiyorsam dört tane alıyorum. üç tane alıyorum. dört bir tanesi var zaten.
Aldım. Sonra hareketlere geri gidiyorum. Şimdi aşağı ineceksem de Y konumunu eksi on değiştireceğim. Yani aşağı tuşa basıyorum. Aşağı tuşuna bastım. Ama artı olamaz çünkü eğer aşağıya basarsam yine yukarı çıkar. O yüzden eksi alıyorum. Çünkü aşağısı eksi olduğu için. Başına eksi koyuyorum. Eksi on diye. Ve aşağı tuşa basınca aşağı tuşa basınca aşağı iniyor. Şimdi bunu sağ ve solda yapalım aynısını. Sağ ok ve sol ok. Sağ ve sol ok yaptım. Ee, sağ ve sol ok yaptıktan sonra e, sağ yine x, bu sefer x konumuna göre yapacağım. Neden? Çünkü yataya x demiştik. Yatay x'ti zaten. Hatta eğer unutursanız burada bu şekilde var. Yani şurada x, x diye geçiyor burada. X sağa göre artı, sola göre eksidir. O yüzden artı on yine yani kalacak ama e, sola gideceği için başına sadece bir eksi koyacağım. Eksi on koydum. Sonra deniyorum. Eğer şuna basılı tutup da yazma işlemini bitir, bitirdiyseniz ama yine de bastığınızda çalışmıyorsa bilin ki ya burada e, yazma işlemi devam ediyor, hani e, kısa çizgi yanıp duruyordur ya da e, yanlış bir işlem yapmışsınızdır. O yüzden boşluk düşün, boş, boş yere sakın dokunmayı unutmayın. Ve bu şekilde hareketimiz çalışıyor. Şimdi basit bir sahne oluşturalım. Ve bu şekilde e, karakterimizi e, bir yere değdiğinde direkt aynı konuma gelsin. Bir yere değdiğinde kazansın diye bir şey yapalım. Hemen sahne sa- şuradan sahne butonundan dekorlara tıkladıktan sonra dekorlara tıklıyorum. Sonra kırmızı olsun, yani kırmızı hep böyle insanlara şey yaptığı için kırmızı olsun. Ve çizgi butonunu alıyorum. Eğer shift'e tıklarsanız dümdüz bir çizgi çizebilirsiniz. Ama şuradan kalınlığını arttıralım. Yaklaşık yirmi olsun yeter. Ve böyle dümdüz bir ok çiziyorum. Shift'e basılı tuttuğunuza emin olun. Ama ilk başta e, fareyle yapıyorsunuz, fareyle ya da mousepad ile yapıyorsunuz. Mousepad'in şeyi bıraktıktan sonra shift'i çekin. Sonra yine aynısını yapıyorum.
Yaptım. Sonra yine aynısını yapıyorum. Burada sahnede görüntü zaten. Ve yine aynı şeyi yapıyorum. Ve tamam. Ee, eğer buradan geçemeyeceğinizi düşünüyorsanız buradan karakterinizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Kuklamı seçiyorum. Şu anda yeter bu kadar. Sonra buradan karakterimin yüzde elli olmasını istiyorum. Ve bu şekilde buradan geçeceğimi düşünüyorum. Eğer daha da küçültebilirim. Böyle kırk sekiz olsun. kırk sekiz olsun. Ve kırk sekiz yaptım. Sonra buradan başlamasını istiyorum. Bu yüzden e, kod bölümüne giriyorum. Ve tıkladığında, yani olaylardan e, olaylardan tıkladığında butonunu alıyorum. Hareketten bizim şu anda olduğumuz konum X'te eksi yüz doksan yedi, burada görebilirsiniz. Y'de de yüz otuz iki konumunda, konumundayız. O yüzden her böyle başladığımızda buradan başlamasını istiyoruz. Ha, eğer karakterimiz yanlışlıkla buradaysa direkt buna tıklayıp buradan başlayabiliriz. Sonra şunları şöyle bir dizelim. Sonra eğer buna değdiğimizde yine aynı bölümüne geçmek istiyorsak, yani buraya yine gelmemizi istiyor, istiyorsak tıkladığında butonunu yeniden almamız lazım. Olaylardan tıkladığında butonu alacağız. Çünkü her zaman olsun diye. Sonra sürekli butonu alıyoruz. Neden? Çünkü e, sürekli açık açık kalması için. Ve eğer ise butonu alıyoruz. Neden? Eğer kırmızıya değerse e, aynı yere gelecek. Eğer değmezse devam edeceğiz. Sonra renk renge değiyor ise butonu var. Algılamadan renk renge değiyor mu komutunu alıyorum ve içine koyuyorum. Koydum. Sonra buradan bir renk seçiyorum. Eğer bunun direkt rengini bulamazsınız hemen şuradan tıklayıp hemen şunun rengini seçebilirsiniz. Sonra diğer, diğer rengi de seçiyorum. Kırmızıyı seçtim. Eğer bu buna değerse ne olsun? Aynı bölgeye gelsin yeniden. Şu komutu isterseniz hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız hemen şu komutu kopyalayabilirsiniz ve buraya yapıştırabilirsiniz. Tıklıyorum ve sürekli tekrar ediyor. Buraya gidiyorum ve aynı bölgeye yine geliyorum. Mesela buradayım. Değdim yanlışlıkla. Hop buraya geldim geri. Ee, en sonunda bitiş bitiş bekleme, beklemesi lazım. O yüzden sahnelerden yana gireceğim. Ve dekorlara yana gidiyorum. Yeşil de bizim bittiğimizi göstersin. Yeşil alıyorum. Hatta bir daire alalım. Buradan daire alalım bir tane. Yeşili açtım. Ve buradan da bittiğini göstermesi için bir yeşil bitiş çizgisi yaptım.
Ee, sonra e, kuklamıza gidiyoruz geri. Kod, kod bölümüne giriyorum. Ve diyorum bunun aynısını kopyala yapıştırabilirsiniz. Çünkü aynı şeyi de yapacağız. Ve kopyasını çıkarıyorum. Sonra sadece bu rengi değiştiriyorum. Sadece ikinci rengi değiştiriyorum. Ve aynı şeyi yapıştırıyorum. Aynı şeyi şekilde yapıyorum. Sonra gitmesin. Bize bir şey söylesin. O yüzden e, görünüm görünüme gidiyorum. E, görünüm müydü? Evet. Görünüme gidiyorum ve iki saniye boyunca merhaba de komutuna geçiyorum. Buradan kazandın de diyorum. Sonra da eski konumuna gitsin. Eğer bitirmek istiyorsanız direkt e, olaylardan ha, kontrollerden hepsini durdur butonunu seçebilirsiniz. Ama ben son hatta o komuda gitsin sonra dursun komutunu yapabilirsiniz. Hadi deneyelim şimdi oyunumuzu. Bunu büyütebilirsiniz. Sonra başlat butonuna tıklayın. Sonra başladım. Gittim. Eğer başlarsanız hiçbir şey değmeden, e, hiçbir şey olmadan geçebilirsiniz. Neden? Çünkü başlat butonuna tıklamamıştınız. Bir, bir dahaki videoya hoşçakalın.